Hoş geldin. Tebrik ederim kızım. Çok sağ olasın. Emeklerinize sağlık hocam. Emeklerinize sağlık. Tebrik ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Hocam emeklerine sağlık. Tebrik ederim. Memleketimize üçüncü defa büyük bir başarı yaşattınız ya. Emeklerinize sağlık. Fatma Gül.
Geldiklerini onları da saymıyorum. Başka da bir de şey varmış. Macaristan'ın su topu.
Emeğin karşılığı olduğunu tüm dünya gördü. Hangi maça çıktıysanız karşı tarafı eze eze aldınız ya maşallah. Biz burada heyecanlı sizleri izliyoruz.
Çok mutluluk verici. Onun şu anda onun yorgunluğu ama tatlı bir yorgunluğu var üstümüzde. İşte kısmetse işte dinleneceğiz. Bakalım ne kadar dinlenebilirsek. Turnuva mantığında oynadık. Turnuva taktiğinde oynadık. Hatta Fatma Gül kızıma ben ilk grup maçlarında çok fazla sadece savunmaya önem vermesini, asıl gollerini, asıl şutlarını eleme maçlarını, çeyrek finalde, yarı finalden finale saklamasını gerektiğini söyledim. Yani bunlar hepsi konuştuğumuz, yaptığımız klasik bir turnuvaydı. Planladığımız gibi de gitti. Üst üste üçüncü defa Paralimpiklerde ilk defa bir takım sporunda bütün dünyada, sadece önce Türkiye'de tarih yazmıştık, şimdi de dünyada tarih yazdık. Bu onurla, bu gururla konuşmamın başında dediğim gibi önce ülkemize sonra da şehrimize geldik. Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Çeyrek finalden sonra bizim maçlarımız başlıyor. Biz hep böyle düşünüyoruz. Kendimizi oralarda fazla yormuyoruz. Çeyrek finalden sonra farklı bir Türkiye izliyoruz. Hep her seferinde bunu yaşıyoruz. Yani üçüncü kez tarih yazmak her takımı olmuyor. Yani her takımda bu olmuyor. Bu bir tesadüf değil. Başarının getirdiği bir ürün. Çok çalışıyoruz. 2,5 yıldır bu turnuva için çalışıyoruz. Ve Paris Paralimpik Oyunları'nda yani ilk günden son güne kadar herkese de söylemiştik. Herkese de sözümüzü vermiştik. Yine altın gelecek demiştik. Yine geldi. Maraş'a ikinci kez madalyalı şehre ikinci kez altın madalya getirmenin gururunu yaşıyorum. Ve buna Gültekin Hocam'la bu şehirde keşfetmişti beni. Yine bu şehirde onun sayesinde aldığım madalyanın gururunu buraya getirmek çok farklı hissettiriyor bana.
Bundan sonraki tüm olimpiyatlarda biz golbol milli takımı, bayan milli takımı olarak favoriyiz. Şampiyonuz, oynamasa da bu şampiyon olacak takım bu dedirttirecek noktadayız. Ben tekrardan çok mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Fatma Gül kızımızı, teknik heyeti ve diğer oyuncu kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Tabii Kahramanmaraş'ta görme engelliler noktasında bayağı aktif ve mücadele eden takımlarımız var. Mücadeleci gençlerimiz var. Gültekin hocamız da bu işin emektarlarından bir tanesi. Çok ciddi emekler verdi. Yılların birikimi bu. Hatta 2016 olimpiyatlarında takımda bizim 4 tane Maraşlı çocuğumuz vardı. Gencimiz vardı.
Şu an hocamızla beraber teknik heyette de sporcularımızla birlikte teknik heyette de Kahramanmaraş'ımızı temsil eden arkadaşlarımız var. Bu bizim için mutluluk verici.